Arkadaşlar yeni bir Phuket gününden, sabahından hepinize selamlar. Bugün neredeyiz? Lupte Hostel var. Phuket'e gelirseniz Patong'da bu hostelde kalabilirsiniz. Gerçekten çok güzel hostel ama pahalı bir hostel. Günlüğü dört yüz T L falan. Ger- gerçekten pahalı. Şimdi bugün ne yapıyoruz? Bugün Phi Phi Adası'na gidiyoruz. Bu ada ben ne zamandır görüyordum. Her gelen de gidiyor genelde. Çok güzel bir ada. Gitmeyi düşünüyorduk da nasıl gideceğimizi bilmiyorduk. Böyle bir e, yerel bir şey bulsak da öyle mi gitsek diye düşünüyorduk. Şimdi tur bulduk biz. Turla gidiyoruz. Burası bize bin üç yüz bahta denk geldi. Yani bin T L'ye falan. Günübirlik. Yine bir gezgin için pahalı ama her şey dahil gidiş dönüş sonuçta. Normal ayrı gidişlere baktık. Yine pahalıya denk geldi bize. Bir de diğer turları da aldık. üç tane tur aldık biz. Gayet uyguna denk geldi. Şimdi hostelin önündeyiz. Saat yedi kırk beş. Biraz geç kaldık. Koştura koştura geldim. O videoyu da koyarım buraya. İşte koşturduktan sonra şimdi buradayız. Şu arkamızda gördüğünüz arabayla gideceğiz. Şimdi diğer arkadaşlar da geliyor ve Phi Phi Adası'na doğru yolculuk başlasın. Arkadaşlar şimdi indik arabadan. Bizim acenta burası. Buradan bineceğiz. Şurada da yazıyoruz, dolduruyoruz şeylerimizi. Şimdi her şeyimiz hazır, sıkıntı yok. Ama gelirken sabah sıkıntı oldu. Biz bir Peker Hostel var, orada kalıyoruz. Ama Lapte Hostel'in önünden bindik dün. üç tane tur aldık ya. Dün birine geldik. Bugün ikinci turdayız. Phi Phi Adası'na gidiyoruz. Dün biz Lapte'nin önünden bindik. Bugün de Lapte'nin önünden binecektik ama oradaki acentede kız değiştirmemiş. Normalde bir Peker Hostel yazmıştık. Sonra Lapte diye değiştirdik. Dünkünü değiştirmiş, bugünkünü değiştirmemiş. Bunu da değiştirmeyince şimdi Lapte'nin önünden on dört kişilik yer varmış. Biz on altı kişiyiz. iki kişi fazla. Ben de inmedim. Not my problem dedim. Ee, ama işte diğer bizim Altan abi var. Onunla biri indi. Taksiyle geldiler. Taksi parasını kim ödeyecek onu şey yapıyorlar. Büyük ihtimal acenta karşılayacak herhalde. Biz bir Peker Hostel'in önüne gelmiş bu otobüs bizi almak için. Ama biz de orada olmayınca biz diğeriyle geldik. Ama biz kıza söyledik yani. Dedik ki biz Lapte'nin önünden bineceğiz. Hatta kız bize söyledi. Beraber yakın bir yermiş binseniz diye. Dün Lapte'den bindik, sıkıntı yoktu. Bugün değiştirmediği için böyle bir sıkıntı yaşadık da hallettik ya, şu an sıkıntı yok. Şimdi diğer arkadaşlar da doldursun. Diğer arkadaşların da hepsi Hindistan'da. Hintlilerin içinde kaldık, bakalım nasıl olacak. Şimdi buradaki işleri halledip, midem de bulandı biraz ya. Sabah kahvaltı falan yapmadım. Yiyecek bir şey bulursam atıştırmalık onu yiyeceğim. Sonra bota geçiyoruz. Benim sabah kahvaltısı.
Arkadaşlar gidiyoruz. Umuda yolculuk. Bu da bizim araba. Bu doldu. Diğerine gidiyoruz. Arkadaşlar şuraya baksanıza ya. Cennet gibi. Gerçekten çok güzel.
Konuş abim konuş.
Şimdi scuba diving yapmak isteyenleri arka tarafa bıraktık şuraya. Biz kalanlarla yola devam ediyoruz. Biz de yüzmeye gideceğiz herhalde.
Yüzme biliyor musun?
Yüzme tabi. Yüzme hocalığı yapıyordum ben bu gezi işlerine başlamadan önce.
Eyvah eyvah.
Arkadaşlar şimdi bize yüzme ekipmanlarımızı verdiler. Gözlük ve şu nefes alacak boruyu.
Ha?
Hazırlanıyoruz.
Biz ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz şu an? Burada on bin kilometre uzakta.
Actually I don't know. Actually I don't know.
Simav'dan on bin kilometre uzaktayım şu an.
But Sima, Simav'ı özlüyor musun? Dürüst ol.
Ö- özlüyorum.
Simav mı burası mı?
Simav.
Sen var ya kameralara oynuyorsun, başka bir şey değil.
Memleketim. Şimdi bir yüzüp gelelim. Arkadaşlar şimdi bayağı yüzdük. Bunu tam kullanamadım ya. Şeye gelip duruyor. Bunu e, sokuyorum ağzıma. Ama ağzımı açınca suyun içinde açmamaya çalıştım. Sonra öğrendim de. İlk açtığımda böyle içine su girdi, boğuluyordum suyun içinde. Can yeleğinden sıkıntı olmuyor da. Kötü oldu yani. Yüzmeye devam.
Abi sen
Arkadaşlar şimdi indik tekneden. Yine bir deniz kenarına bir yere geldik. Bu adaya. Şimdi geziyoruz. Burada yemekler var herhalde. Ha, bizim yemeği burada verecekler bize. Anladım. Buraya gelin diyor. Biz yemekli aldık ya. Burada açık büfe kendimiz dolduruyoruz herhalde. Bak yemekleri göstereyim size şöyle. Açık büfe değil mi abi?
Açık gibi. Her şey çok açık.
Hizmette sınır yok.
Hizmette sınır yok.
Oo, sosta.
Abicim şuradan makar, makarnadan alırız.
Tamam, her şey var ya.
Bakalım şöyle bir tabak salam.
Bundan da yenir. Şu yenmez de.
Domates domatesli tavuk var.
Salata. Domates süper. Başka başka tavuk var şöyle. Oo, karnımızı doyurduk ya. Bu yemeklere bak, yemeye çalışsak zaten kendi kaç para yapar. Neyse sıra bitmeden yemekleri alayım. Sonra devam ederiz.
Arkadaşlar şöyle kendime mütevazi bir tabak yaptım.
Ufak bir tabak hazırlamışsın ama ufak.
Aynen ufak. Diğer arkadaşlara şey yapmayalım diye.
Ay şimdi ya.
İkinci kat çıksaydın.
Büyüklüğü anlayın yani. Hepsini bitireceğim şimdi bunları.
otuz saniye.
Burada herkes böyle yanaşmış. Belli bir süre var. Bizim süremiz bire kadar mesela. Bakın herkes yüzüyor. Fotoğraf çekiliyorlar. Gerçekten güzel bir yer ya. Gelmeye değer. Arkadaşlar bakın benim hep hayal ettiğim şey şunların birinde fotoğraf çekilmekti. Ama şu an nasıl yapacağız bilmiyorum. Bizim tekne bu. Ben şunda fotoğraf çekilmek istiyorum.
Neyse fotoğraf zamanı bitti zamanı.
Nasıl olur?
Haydi.
Belki atlayıp bir fotoğraf çekilip geri gelebilirim. Şuraya baksanıza, manzaraya bakın ya. Anlatmaya gerek yok.
Geniş açı çeksene daha iyi olur.
Al geniş açı.
Aynen bak. Spiderman.
Arkadaşlar şimdi de Maya Beach diye bir yere geldik. Kız düşüyor önümde. Öyle geziyoruz. Güzel gidiyor. Şimdi yukarı doğru çıkıyoruz. Bakalım burada gezilecek neresi var. Herkes üst tarafa doğru gidiyor. Şöyle arka kameraya geçeyim. Böyle üst tarafa doğru yürüyoruz şimdi. Şuranın manzarasına baksanıza ya. Bir tane böyle yürüyüş yolu yapmışlar. Ağaçların arasında böyle ileri doğru gidiyoruz. Bakalım sonu nereye çıkıyor.
Wow wow wow.
Manzara bu işte ya. Adeta cennetten bir köşe ya. Şuraya baksanıza. Bir de bunun turistik olmayan yerlerini düşünün. Burası turistik olduğu için bakın insan yoğunluğuna. Daha sezon bile değil Tayland'da. Normalde düşünemiyorum burayı. Baksanıza şuraya ya. Aslında böyle çok meşhur olmayan bir ada bulup oraya gidip tek başına böyle güzelce bir gezip kafa dinlemek çok iyi olur burada. Arkadaşlar şimdi de Koh Khai Nok herhalde adı. Bunların isimleri biraz şey zor. O adaya geldik. Öyle bir de bu adayı geziyoruz. YouTube videolarını araya böyle sıkıştırmaya çalışıyorum. Hem gezip hem video çekmesi biraz zor oluyor. Öyle şimdi deniyoruz. Mehmet de arkada çekiyor bakın.
Şimdi devam. Arkadaşlar bu adamızın da gezisini bitirdik. Gayet güzel bir gezi videosu oldu. Yani maddi imkanlar olsa da sürekli böyle gezi videoları çeksem çok şey olur. Şimdi bundan sonra ben Malezya'ya gidiyorum. üç gün Malezya'da kalıp sonra Japonya'ya geçiyorum. Japonya hikayem biraz uzun sürebilir. Ne kadar uzun sürer hiç bilmem. Bakacağız artık. Zamana bırakıyorum. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bay bay.